Üniversitemiz Su Ürünleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Şevki Kayış, Su Ürünleri Fakültesi Hastalıklar Ana Bilim Dalı olarak Karadeniz bölgesinde balık hastalıklarının önlenmesine katkıda bulunduklarını söyledi.
Ben Profesör Doktor Şevki Kayış, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Yetiştiricilik Bölümü öğretim üyesiyim. Balık hastalıkları konusunda fakültemizde hizmet vermekteyim. Aynı zamanda fakültemizin dekanlık görevini de yürütmekteyim. Bütün hayvansal üretim modellerinde olduğu gibi su ürünleri yetiştiriciliğinde de hastalıklar önemli bir sorun teşkil ediyor. Bu hastalıkların önlenmesinde mutlaka erken teşhis ve doğru tedavi yönteminin bilinmesi lazım. Bölgemizde özellikle denizel sistemlerde ve iç sularda su ürünleri yetiştiriciliği çok yoğun bir şekilde yapılıyor ve en önemli sorunların başında da balık hastalıkları geliyor. Bu hastalıkların teşhis edilmesi için bizim fakültemiz Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi bünyesinde ciddi bir hizmet veriyor. Bunun için işletmelerle beraber çok ciddi bir iletişim ağımız var. Köklü bir fakülte olarak geçmişten bugüne balık hastalıklarının tedavisinde ciddi bir hizmet veriyoruz. Bizim için üniversitemizin altyapısı, iletişim ağı oldukça köklü ve yeterli. Sadece bölgemizdeki ülkemizin işletmelerine değil, komşu ülkemiz olan Gürcistan'da dahil olmak üzere su ürünleri yetiştiriciliği işletmelerine balık sağlığı konusunda hizmet veriyoruz. Burada özellikle bakteriyel, paraziter ve mantar hastalıklarının, besinsel hastalıkların teşhis ve tedavisi yapılıyor. Viroloji ile ilgili gelecekte yapacağımız altyapı çalışmalarıyla beraber bu hizmeti vereceğimizi düşünüyoruz. Öncelikle numuneler bizim bilgimiz dahilinde üniversitemiz döner sermaye işletmelerinin kontrolünde bize ulaşıyor. İşletmelerimize yapmış olduğumuz balık hastalıkları muayenesinden sonra hangi hastalığın var olduğunu ve bu hastalığın nasıl tedavi edileceğini bildirip yine üniversitemiz Döner Sermaye İşletme Müdürlüğü üzerinden resmi olarak bildiriyoruz. Bu da hastalıkların kayda girmesine ve bölgemizde bir envanter oluşmasına sebep oluyor. Fakültemizin altyapı imkanlarının daha geliştirilmesiyle birlikte bu hizmetimizin daha kaliteli bir şekilde verilebileceğini ümit ediyoruz. Bugüne kadar yapılmış olan altyapı desteği, personel desteği ve projeler kapsamında fakültemize sunulan destekten ötürü de yöneticilerimize teşekkür ediyoruz. Bütün yetiştiricilerin bizimle su ürünleri yetiştiriciliğinin geleceğinde hastalıklarla mücadelede işbirliği yapmasını bekliyoruz. Umarım bu hizmetimiz daha iyi bir şekilde kaliteli bir süreçle beraber devam eder. İşletme sahiplerine, resmi kurumlara, STK'lara bu konuda hizmet verdiğimizi bilmelerini istiyor. Saygılar sunuyoruz.